Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfaktan sesleniyorum çünkü benim vazgeçilmez şeyim olan kahveyi sizlerle birlikte beş farklı şekilde yapacağız. Ve soğuk kahve, çünkü bu yaz günlerinde gerçekten sıcak kahve çok zor içiliyor. Ve beş tane çok güzel tariflerle sizlerle birlikte soğuk kahve yapacağız. Hem de böyle şekersiz ya da şekeri Starbucks'taki kadar çok yoğun olmayan, e, sağlıklı da diyebileceğimiz kahveler olacak. O zaman başlayalım. Şimdi burada malzemelerim var. Aslında ben bunu makineyle yapacağım ama isterseniz bu instant coffee dediğimiz, e, direkt sıcak suca, suda eriyen kahveyle de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Benim elimde Nescafe Classic var. İstediğiniz herhangi bir marka olabilir. Tatlı da yapacağımız için iki tane böyle Carte d'Or'un çikolata ve karamel soslu, e, soslarından aldım. Bu da makinamda yapacağım filtre kahve. Makinede da yapabilirsiniz ama suda çözünen, e, şekilde de yapabilirsiniz. Önce en favori kahve olan Frappuccino ile başlamak istiyorum. Öncelikle kahvemi koyacağım ama siz eğer bunu makinasız normal kahveyle yapacaksanız da direkt sıcak suda eritip de yapabilirsiniz.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see.
Isınmasını beklerken böyle büyük bir bardak da tercih edebilirsiniz. Ee, ya da böyle daha ideal boyutlarda bir bardak da tercih edebilirsiniz. Ama ben, e, büyük bardak tercih edeceğim. Öncelikle ben bu, e, Frappuccino'yu çikolatalı soslu yapmaya karar verdim. E, çikolata sosumu bardakta şöyle bir güzel gezdiriyorum. Şöyle önceden bardağa bir tat veriyor. Şeker de kullanacağım buna çünkü şekersiz de yapabilirsiniz aslında ama bu tarifte şekerli yapacağım. Şeker de kahvede, e, çözdüreceğiz. Çok az kahve kullanacağım. Çoğunluğu süt olacak. Sütümü de çıkarayım. Laktozsuz süt tercih ediyorum ama istediğiniz herhangi bir süt olur. Dediğim gibi kahvemi çok az koyuyorum. Önce sütümü koyacağım.
She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And
Sonra, e, burada kahvem oldu. Şu şekilde. Bunun içine küçük bir çay kaşığı da olabilir. Şöyle ölçüyle şeker koyacağım. Ve onu karıştıracağım.
All the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts
Ve birazcık aralık bırakıyorum çünkü buraya krema koyacağım. Tabii ki Frappuccino'nun vazgeçilmezi krema uygulayacağım. Kremamı sallıyorum. Efsane oluyor gerçekten.
on show. What's under that subtle smile, we'll never know.
Şöyle bayağı yoğun bir krema oldu.
She's a Mona Lisa.
Ben çikolatalı çok seviyorum.
Everyone's lining up to see her.
Çikolatalıyı tercih ettim. O yüzden üstüne de çikolata sosumuzu koyduktan sonra tata, Frappuccino hazır.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
Hmm.
Everyone's lining up to see her.
Efsane gerçekten, mutlaka denemelisiniz. İlk kahvemizi yaptıktan sonra bir diğer çok çok basit olan kahveyi yapacağım. Onun için bu bardağı tercih ediyorum. Sütümü dolduruyorum.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
İçine daha önceden şu kahveyle, Nescafe'yle yaptığım buz küplerini e, sütümün içine koyacağım. Bu da çok güzel oluyor. Buna hiç şeker eklemeyeceğim ama istiyorsanız siz şeker ekleyebilirsiniz.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
Bu tarz buz kalıplarını çok seviyorum. Hem çok kolay oluyor, kullanışlı. Ben bunu Tchibo'dan almıştım ama her yerde var bildiğim kadarıyla. İkinci kahvem de hazır. Bu daha böyle şekersiz ve sade bir kahve oldu.
She's a Mona Lisa.
Hmm. Hmm.
Everyone's lining up to see her.
Evet. Dediğim gibi diğeri daha şekerli, bu daha sade kahve oldu.
She's a Mona
Şimdi de gelelim üçüncü kahvemize. Bu da TikTok'un efsane kahvesi Dalgona kahve olacak. Ben zaten bayılıyorum ona. Tek kötü yanı inanılmaz fazla karıştırmak gerekiyor. Sütümü ve buzumu önceden hazırladım. Hepsini buraya koydum. Şimdi iki tatlı kaşığı Nescafe ve iki tatlı kaşığı şeker koyacağım ve deli gibi karıştıracağım. Ben genellikle bunun için e, blender, mikser tercih ediyorum.
Lisa. Everyone's
E, biraz da sıcak su koydum. Yine eşit ölçülerde.
Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see
Hmm. Bu şekilde üçüncü kahvem olan Dalgona kahve de hazır. Sırıp içmeyi çok seviyorum. Hmm. Gerçekten çok iyi. Gelelim dördüncü kahvemize. E, macchiato yapacağız. Yemek kaşığı şeklinde yapacağım. Hatta biraz daha fazla koyacağım. İki tatlı kaşığı şeker koyacağım.
She's a Mona Lisa. Everyone's
Sonra karamel sosu koyacağım. Ben Kartdor'unkini tercih ediyorum. İstediğiniz herhangi bir karamel sosu olabilir. Wow. Ve kafama göre bunu böyle <laughs> bayağı bir boca ediyorum.
lining up to see her. She's a Mona Lisa.
Ah, şimdiden inanılmaz güzel bir karamel kokusu geliyor. Evet, bu şekilde buz, göz kararı ve süt koydum. Şimdi hazırladığım karışımı içine döküyorum.
Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
Ve karamel macchiato hazır. İsterseniz üstüne krema da koyabilirsiniz. Kremanın üstüne karamel sos koyabilirsiniz. Ben böyle sade tercih ediyorum. Hmm. İnanılmaz iyi. Hatta Frappuccino'nu geçebilir yani. Çok başarılı. Kesinlikle denemelisiniz. üç tane tatlı şeker içeren, bir tane şekersiz kahve yaptıktan sonra şimdi de klasik bir kahve yapacağım. Onda da isterseniz makine kullanabilirsiniz ya da böyle çözülebilir kahve kullanabilirsiniz. Ben çözülebilir kahve kullanacağım. Sütü ve buzu burada hazırladım. Şimdi kahvem için ayrı bir bardak alacağım. Bardakta direkt çözülebilir kahvemi çözeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kahve, hatta bir pinçik daha atalım. Daha sonra kahvem klasik şekilde kahvemi yapıyorum. Soğuk karışımımıza ekleyeceğim. Bu klasik bir soğuk kahve olacak. Ve biraz da acı tatlı olacak. Aha. İsterseniz buna şeker de atabilirsiniz ama zaten diğer tariflerimiz çok şekerli olduğu için ben bunu şekersiz tercih ettim. Evet, dediğim gibi bu diğerlerine göre daha sade. Eğer hani zaten yanına çikolatalı tatlı bir şey yiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Kahve videomun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.